Evet değerli dinleyiciler, şimdi sizlere papayadan bahsedeceğim. Papaya tropikal bir adanın meyvesidir. Kavundur. Ağaç kavunu diye geçer bu. Bu artık ülkemizde ve Akdeniz bölgesinde de yetiştiriliyor. Şimdi papaya size nasıl yenir onu anlatacağım. Papaya aynı kavun gibi kesmesi kolay. Kesiyorsunuz. Ortasında çıkan çekirdekleri herhangi bir kaşıkla alabilirsiniz. Ben bu çekirdekleri tekrar dikeceğim. Yani Nasrettin Hoca hesabı, ya tutarsa papaya ağacımız olur. Tutmazsa da yapacak bir şey yok. İsterseniz aynı kavun gibi dilerek de yiyebilirsiniz. İsterseniz de kabuğunu soyup servis de yapabilirsiniz. Ama benim öncelikli tercihlerimden arasında yetmemiş bir papaya ve salata, zeytinyağı, avokado ve dip sos. Takipte kalın, şenle kalın. İdris Öztürk.